La tahzen innallâhe ma'na. Korkma, çekinme, üzülme, hüzünlenme, yeyse kapılma. Allah bizimle beraber. Kaderin üstünde mutlaka bir kader var. Bize gelen emir son derece açıktır. Festakim kema ümir. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Ancak doğru olursan kazanırsın. Ancak dik durursan başarırsın. Rüzgara göre eğilen, rüzgara göre yön değiştiren, kalıba göre şekil alan, ilke tanımayan, çizgi tanımayan, ahlak ve edep tanımayan hiçbir mücadele zafer kazanamaz, başarı sağlayamaz, menzile ulaşamaz. Şunu da özellikle bilmenizi istiyorum. Endülüs'ün saraylarında bir hüküm dikkatinizi çeker. Gidenleriniz görmüştür. La galibe illallah. Allah'tan başka zafer sahibi yoktur. La galibe illallah. La galibe illallah.